Ahmet Özal'la Şiir Dünyası Senin için yasak dediler. Yasaklar çiğnenmek içindir dedim. Senin için imkansız dediler. Önemli olan imkansızı başarmak dedim. Senin için olmaz dediler. Dünyada olmayacak şey yok dedim. Senin için zor dediler. Kolay olsaydı değer olmaz dedin. Onda bulduğun nedir ki dediler. Herkesle arayıp bulamadığım dedim. Senin için o ne dediler. Hayattaki gülen yüzüm dedim. Ona öyle nasıl bağlandın dediler. Ben değil o bağladı dedim. O da senin gibi sevdi mi Dediler. İşte cevap veremediğim tek şey buydu. Eğer bunu bilmiyorsan vazgeç dediler. Vazgeçecek olsaydım sevmezdim dedim. Ahmet Özal'la Şiir Dünyası